Kış mevsimi geldi. Karadeniz'de biraz işte kasvet çöktü, sis, pus gelince tabii ki genel olarak insanların içsel bazı problemleri oldu. Rabbim bize rızıktan hiç yana eksik bir şey göstermiyor. Fakat şöyle şeyler görüyorum. Bunun hakkında bir şey söylemek istiyorum. Şöyle manasız indirimler, ticaretin usulüne uymayan fiyat kırımları, bu malın bu fiyata satılması imkanı olmayan şeyler görüyorum. Yani ben tavsiyem şu, bütün bu mesleği yapan eş ve dostlarımıza tavsiyem şu. Arkadaşlar, gereksiz fiyatları yükseltmeyelim, gereksiz fiyatları alçaltmak zorunda kalmayalım. Yaz dönemlerinin ateşiyle insanların canını yakıp da sonra fiyat indirme işlerine girmeyelim. Her zaman müşteriye yönelik hareketler yapalım. Hiçbir dükkanımızda indirim yok. İndirim yapmayı düşünmüyoruz. Fiyatlarımız zaten ucuz ve bu ticarete bu şekilde devam edeceğiz.
Yaz kış sana böyleydi.
Abi yedinci ayda en son zam yapmışım. yedinci ayda yaptığım zam yüzde sekiz. Tamam mı? Yani kapımda yazılı. Herkes bakabilir. Adana porsiyonum üç yüz yirmi beş lira. Adana dürümüm iki yüz kırk lira mı?
iki yüz altmış lira. iki yüz kırk tavuk abi.
iki yüz altmış lira. iki yüz altmış lira. Bu fiyatlarım var. Bu ticaretin hakkı bu. Buna göre yapıyoruz. Yanında mezelerini veriyoruz. Öyle yüz liraya dürüm satamayız. yüz elli liraya porsiyon satamayız.
Veya fazladan koyduğumuz mezeleri çıkaramayız.
Abi yapamayız. Öyle şeyler yapamayız. Her şeyi tadında yaparız. Her şeyin hakkını vermeye çalışırız. Malımızın da hakkını vermeye çalışıyoruz. Yani ben e, şuna inanıyorum. Bu çok indirmeli, kandırmalı, kaldırmalı müesseselerin e, çok da doğru işler yaptığını düşünmüyorum. Ticaret, esnaflık stabilliği sever, devamlılığı sever. Devamlı kaliteli mal vermeyi sever. Mesela şey, şeyi biliyorsun. Biz normalde porsiyona yüz otuz gram veriyorduk.
Evet.
Ne yaptık? Bak mesela et fiyatı yükselmedi.
Bunu kimse bilmez ama.
Et fiyatı yükselmedi. Dedi ki müşteriye ne yapabiliriz? yirmi otuz gram fazla yaparız dedik. yüz altmış grama çekelim porsiyonu dedik. Yani biz müşteriye verebileceğimiz bir şey olduğu zaman veriyoruz ama öyle fiyatları hiçbir zaman insanlardan çok para kazanalım diye yukarılara çekmedik ki aşağılara indirelim. Ee, şükür müşterimiz de buna e, teveccüh gösteriyor.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Allah'ım utandırmasın. Hep herkesi, Allah'ım herkese bol kazançlar versin.
Sağ ol.